Hiç kimseye ve hiçbir şeye zarar vermemeye gayret edin. Yemekleri atmayın, e, israf etmeyin. E, önünüze geleni yiyeceğim, içeceğim, alacağım, eskiteceğim diye bakmayın. Her şeyi böyle aşırı derecede lükse kaçmayın. Çok böyle büyük harcamalar yapmayın. Allah muhafaza eylesin. Bu dünya bize ait değil. Yani siz israf ettikçe, israf ettikçe, israf ettikçe gelecek nesillere kirli bir dünya bırakıyoruz. Bozuk bir dünya bırakıyoruz. Ne yazık ki. Ve bu bozuk bir ahlak, bozuk bir yol bırakıyoruz. Allah muhafaza eylesin. İtidalli yaşayalım, zarar vermeyelim, etrafımıza da zarar vermeyelim. Eğer Allah'a kavuşmak istiyorsak, eğer Allah'a yakın olmak istiyorsak, eğer Allah'a dost olmak istiyorsak, hiç kimseye zarar vermemeye gayret edelim. Bugünün insanı, dünün insanı da böyleydi ama bugünün insanı diliyle çok zarar veriyor etrafa. E, gıybet ediyor, iftira ediyor, kovuculuk yapıyor, laf dolaştırıyor. Allah muhafaza eylesin. Dil var ya dil. Dil ne yazık ki insanlara en fazla zarar getiren bir e, aza oluyor. Eğer dilimizi tutarsak dinimizi tutacağız. Dilini tutmayan dinini tutamaz. E, dilimizle çok zarar veriyoruz insanlara. Allah muhafaza eylesin. Etrafımıza çok zarar veriyoruz. O yüzden inşallah Allah'a kavuşmak isteyenler dillerini tutacaklar, tövbe edecekler, Allah'ı zikredecekler, Allah'a yalvar, yakar olacaklar. Allah cümlemizi onlardan eylesin inşallah.